Geldik ardışık sayılar arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi bir önceki videoda terim sayısı ve terim toplamını bulmuştuk biz. Özür dilerim, terim sayısı ve ortanca terimi bulmuştuk.
Evet.
Şimdi ardışık sayıların toplamında bunları nasıl göreceğiz? Onların üzerinde duracağız.
Hepsi yani belli şeyler olarak formülize edilmiş.
Aynen formülize edilmiş. Mesela ardışık sayılar deyince 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı diye n'e kadar giden sayıların toplamı son terim, son terimin bir fazlası n çarpı n artı 1 bölü 2'dir diyeceğiz. Mesela 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı 19 çarpı 20 bölü 2.
20 bölü 2.
Şunlar gitti 10, 190'dır diyeceksin. Anlaştık değil mi? Şimdi ardışık çift sayılar olursa da 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Buranın toplamı da 2n ile bitiyor. N çarpı n artı 1.
O zaman n'i bulmak lazım önce.
30 çarpı 31 desem olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz. Sakın böyle bir sazan atlayışı yapmayın.
2n 30.
Çünkü şurası 2n dostum. 2n ile bitmiş bak. 2n 30 ise n değeri 15. N 15 ise o zaman toplam 15 çarpı 16'dır diyeceksin.
15 çarpı 10.
Anlaştık değil mi? Güzel. 1, 3, 5, 7, 2n eksi 1'e kadar gidiyorsa toplamları da n kare diyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey var dostum. Son terim 2n eksi 1. Yani son terim ne burada?
19.
19. İşte bu 2n eksi 1. Kanka 2n eksi 1 19'a eşitleyelim.
Hı hı.
Yani 2n eksi 1 eşittir 19'dan karşıya attım 2n 20. Buradan da n eşittir 10 gelecek.
10.
Yani n kare 10'un karesidir diyeceğiz buna da.
Toplamda da 100.
Yani 100. Tamam. Devam edelim. Bunlar da karşınıza çıkar ama bilmenizde yani çok fazla çıkmaz ama testlerde karşınıza çıkabilir. Bilmenizde çok ciddi yarar var. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi n kare diye giderse sayı dizisi, bu defa n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 yapacaksın. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Bir tekerleme gibi düşün ya. Nasıl n n artı 1 2n artı 1 bölü 6. N n artı 1 2n artı 1 bölü 6. Ezberlenmesi kolay, böyle zor gibi göründüğüne bakma. Şimdi n kareyle bitmiş, n n artı 1. 10'un karesiyle bitmiş, o zaman n eşittir 10. Diyeceğim ki 10 çarpı n artı 1. Ondan bir fazlası 11 çarpı 10 yazarsam burada 20 21 bölü 6 diyeceksin.
11, 20, 21.
Tamam. 3'e böldüm 7. 3'e böldüm 2. Şununla şu gitti 5. Burası da
35 çarpı 11
5 çarpı 77 de olabilir.
o da olabilir.
Şöyle <laughs> 5 çarpı 77 gidecek. Anlaştık değil mi? Sıkıntı yok.
Evet, 385.
Şimdi alttaki soruya bakalım. 1'in küpü, 2'nin küpü, 3'ün küpü, 4'ün küpü diye giderse küp toplamı olursa bu daha kolay. N çarpı n artı 1 bölü 2 normal 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının karesi diyeceksin. Burada son terim 9.
9 çarpı 10 bölü 2'nin karesi.
10 kare.
Yani 45'in karesidir diyeceksin. Tamam. Bunlarda sıkıntı yok. 1, 2, 3 yani birer birer artması, ikişer ikişer artması, karesel ve küp şeklinde gitmesinde problem yok. Peki artış miktarları farklıysa o zaman.
Bunlar kalıp olarak artar.
Aynen. Bunlar kalıp yani formülize. Ama mesela 4, 7, 10, 100, üçer üçer artıyor bu.
Evet.
Biz şimdiye kadar üçer üçer artan bir şey görmedik. 1 arttı, 2 arttı değil mi? Böyle durumlarda daha önceki videoda, yani bir önceki videoda görmüştük. Bir terim sayısı bulduk, bir de ortanca terim bulduk. İşte burada hem terim sayısını hem de ortanca terimini kullanacaksın dostum. Terim toplamı T eşittir. Hatta bunu şöyle yazayım. Şöyle bölü 2 koyayım. İlk terim artı son terim bölü 2 dediğin zımbırtı, evet burası ortanca terimde.
Ortanca terim değil mi?
Şu da zaten terim sayısı. Anlaştık değil mi? Mesela hemen soruda uygulamasını görelim. Diyor ki toplamının sonucu kaçtır? Kardeşim önce bir terim sayısını bulalım mı? Son terimi 100. Eksi ilk terimi 4 bölü artış miktarı 3 değil mi? Artı 1.
Artı 1.
Burası terim sayısı. Çarpı ortanca terimine bakalım. 100 artı 4 bölü 2. 100 artı 4 bölü 2. Burası da ortanca terimidir diyeceksin. Burası 96 bölü 3 yapar. 32. Bir daha şurası 33 mü yaptı?
Hı hı.
33. Şurası da 100 104 bölü 2 mi yapacak kardeşim? Burada 52 mi olacak?
Evet.
33 çarpı 52 1500 1700 1716.
1706.
Anlaştık değil mi? Terim sayısının artışı farklı olursa da böyle yapacaksın.
Yani çok da formüle ihtiyacımız yokmuş buralarda.
Yok yani bir terim sayısını bir de ortanca terimini bilirsen, ha bu formülü bir önceki sorularda da kullanabilirsin.
Hı hı.
Yani 1, 2, 3, 4 diye de ardışık tekli ardışık çiftte de kullanabilirsin.
Evet. Onun
Burada da kullanabilirsin. Zaten burada kullanmak zorundayız. Başka çaremiz yok. 7, 10, 13 diye gitmiş. X kaçtır diyor. Yine aynı şekilde son terim x eksi ilk terim 7 bölü artış miktarı 3 artı 1.
üçer üçer artmış. Bu terim sayısı
Bu terim sayısını bulduk. Ortanca terimi nasıl bulacağız?
x artı 7
X artı 7 bölü 2 eşittir 3, 7, 1.
371
Anlaştık değil mi? Şuradaki işlemi yapalım. X eksi 4 bölü 3 çarpı x artı 7 bölü 2 eşittir 371.
bölü 371.
Bunları çarparsak 6 olur. Yani şöyle mi oldu? X eksi 4 çarpı x artı 7 değeri eşittir 6 çarpı 371'dir diyeceksin kardeşim. Anlaştık değil mi buraya kadar? Bir sıkıntı yok. Şimdi Bundan sonrasında x'i bulmak lazım. Eğer testte çıkıyorsa bu soru, x yerine değerini vererek bunu deneyebilirsin. Eğer testte çıkmıyorsa, yazılıda olduysa bunu şöyle kolaylaştırabiliriz. Bak dikkat et, bununla bunun arasında kaç fark var? 11 fark var.
11.
11 fark olduğu için mesela ben şuraya A desem şurası A artı 11 gibi bir sayı olacak değil mi? Bir yere A dediğim zaman.
Evet.
Buraya da çarparsa 2226 mı yapar şurası da?
Evet.
2226 yaptı. Doğru mu? Şimdi kardeşim iki tane sayının çarpımı aralarında 11 farklı 2226 geldi. Bunu bir çarpanlarına ayıralım. Oradan bulmak daha kolay olacak gibi.
2226 değil mi?
2226'yı 6'ya bir bölelim. 2'ye de bölünüyor.
Hı hı.
Evet, 3'e de bölünüyor. Yani 2'ye böl 2'ye böl diye uğraşmayalım diye diyorum. 6'ya bölersek bunu ne yapar? 380, 700, 371.
371.
Şöyle gelecek. Bunu tekrar kaça bölelim? 7'ye mi bölelim?
7.
7'ye bölelim. 7'ye bölersek de 50, 53 gelecek şurası.
53.
Dikkat et, burası 42. Tekrar 53'e böldüğüm zaman 1 gelecek.
Evet.
Yani A sayısı 42 olursa bak 42 buraya yazarsam tak burayı da 53 verdi.
Evet. Çarpanlarını da bulduk.
Gördün mü? Sağladı. Ha, yani burada A dediğim ifade x eksi 4 42 eşitse x eşittir 46'dır diyeceksin kardeşim.
X eksi 4. Zaten x'i istemiş.
Aynen öyle. Bizden x'i soruyor.
Evet.
Anlaştık.
Güzel.
Güzel. İşlemin sonucu kaçtır? 24 eksi 25 artı 26 eksi 27 artı nokta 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 100'e kadar gitmiş. Şimdi bu da çok karşınıza çıkar. Bak abi burada şöyle bir şey yapacaksın. Bunları ikili gruplayalım biz. Değil mi? İkişerli gruplayalım. Fakat bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Burada terim sayısının önce tek sayıda mı çift sayıda mı olduğunu belirlemek lazım.
Hı hı.
Neden? Şimdi şu ikisinin toplamı eksi 1 ama aynı zamanda da şu ikisinin toplamı artı 1.
Evet.
Anladın mı? Hocam ne alaka yani?
Yani bunları birleştirmeye nereden başlayacağız? Ona bakmak lazım.
Yani böyle mi birleştirsek böyle mi birleştirsek? Onu belirleyelim. Bir terim sayısına bakalım. Son terim 100 eksi ilk terim 24 bölü artış miktarı 24, 25, 26 birer birer artmış artı 1. Ya hocam bu 24 eksi 25 olmuş kanka, bu eksi karıştırma. Niye? Baba bak sen 24'ten 100'e kadar yazmış bu sayıları. Arada kaç terim var bana onlar lazım.
Hı hı.
Şimdi 100 eksi 24 yaparsak 76 bir daha 77.
76.
Şimdi burada bir sıkıntı var. 77 tek bir sayı. Ben bunları ikişerli ne yapamam?
Alamayız.
Alamam, gruplayamam.
Boşta kalan bir şey olur.
Aynen. Bir şey bu boşta kalacak. Mesela bu 100'den önce mesela artı 26 eksi 25 ya. 100'den önce de eksi 99 vardır. Onun yanında da artı 98 vardır.
Hı hı.
Doğru mu? Ben diyorum ki gelin şu 24'ü ayıralım.
Kalsın.
24 burada kalsın. Getirdik şuraya artı 24 diye yazdık. Tamam mı? 24'e ayırırsam 77 terimim vardı. Artık kaç terim var? 76 terim var.
76
76 terimi çok rahat bir şekilde ikişerle ne yapabilirim? Gruplayabilirim.
alabiliriz.
Şimdi dikkat et. Her iki terimin toplamı 1. Her iki terim bundan sonra artı 28 gelecek. Toplamı 1. En son eksi 99 artı 100 gelecek.
Hı hı.
Bunun toplamı da 1'dir diyeceksin. 76 tane sayı ikili gruplarsan kaç tane ikili grup olur?
76.
76 bölü 2.
Evet.
Değil mi? Yani 76 bölü 2'den 38 tane böyle ikili grup var.
38. 38.
Şimdi 38 tane böyle ikili grup varsa her biri 1 ise 38 tane birinin toplamı 38 gelecek.
Toplamları da 38.
Artı 38 olacak burası da.
Hmm.
Değil mi? Problem yok. Şimdi burada toplarsak burayı 62'dir diyeceksin.
62 mi?
Anlaştık.
Evet.
Bak anlamadıysan yorumlara sor. Bu tarz soruları boş geçme. Karşına çıkar, sonra kulağını çınlatırım. Tamam mı? 12, 15, 18, 3'e ne kadar gitmiş? 342 olduğuna göre n kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bunu terim toplamından yapabiliriz. Yani bu ortanca terim çarpı terim sayısından yapabiliriz.
Artış miktarları üçer üçer.
Üçer üçerden gidebiliriz. Bunu şöyle de yapabilirsin. İlla ona mecbur değilsin. Burayı 3 parantezine al. 3 parantezine alırsan 4 artı 5 artı 6 artı nokta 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 artı n eşittir 342 gelecek.
Evet.
Sıkıntı var mı buraya kadar?
Hayır.
Şimdi her tarafı 3'e böl. Şurası 114 mi yapacak? Yani 4 artı 5 artı 6 artı n'e kadar olan sayıların toplamı 114 oldu. Değil mi?
Hı.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu sayı birden başlasaydı
N çarpı n artı 1 yapardık.
böyle 2 yapardık değil mi?
Bölü 2.
Ama bu birden başlamamış. O zaman gelin biz bunu birden başlatalım.
Ekleyebiliriz.
1 artı 2 artı 3 buraya ekledik. 1 artı 2 artı 3 de buraya ekledim.
6.
Ne değişecek ki? Terazinin iki tarafına da aynı şeyi koymuş oldum.
Evet.
O zaman burası 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı olmadı mı?
Oldu.
Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 şurası. Burası da 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 120.
120.
Çarparsak n çarpı n artı 1 eşittir 240'tır diyeceksin. Problem yok buraya kadar.
Hı hı.
Şimdi n çarpı n artı 1 ardışık iki sayının çarpımı 240 olacak. Kaça kaç versek?
15, 15, 16.
N'e 15 desek 15 çarpı 16, o da bize 240'ı sağlar. Hocam ben bunu göremem. Nereden göreceğim? 240'ı şöyle kenarda çarpanlarına ayıracaksın. 2'ye böldün 120, 2'ye böldün 60, 2'ye böldün 30, 2'ye böldün 15, 3'e böldün 5, 5'e böldün 1.
Hı hı. 15.
15, 1, 2, 3, 4. Bak burası da 16. 15 çarpı 16. Buradan da çıkartabilirsin. Tamam. Devam edelim.
Devam edelim.
X artı y toplamı kaçtır? Bak abicim 2, 4, 6, 8 diye 18'e kadar gitmiş bu sayı. Alttaki de 18'den 54'e kadar gitmiş. Sazik ne yapar? Yeni formül öğrenmiş Sazan. Hemen buna ayrı bir formül, buna ayrı bir formül falan. Gerek yok. Bunları gelin birleştirelim biz. Ben bu ikisini birleştirirsem, yani taraf tarafa toplarsam şöyle mi olur? X artı y eşittir 2 artı 4 artı 6 artı nokta nokta nokta. Bak 18'de bitiyor ya bu.
Bir daha 18.
Aşağıda 18'de başlıyor. Artı 18 artı 20 artı nokta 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 54'e kadar gidiyor. Abi neye benziyor bu?
Çift sayılara.
Ardışık çift sayılara benziyor.
2'den 54'e kadar.
Elimde fazladan ne var? Fazladan 18 var.
18.
18'i ayır, artı 18 diye buraya koy. Artı 2'den 54'e kadar olan sayıların toplamı. Neydi ardışık çift sayıların toplamı?
Hı hı. 2n önce.
Şurası 2n değil mi? N eşittir 27 idi.
Evet.
Ardışık çift sayıların toplamı 27 çarpı 28'di.
27 çarpı 28.
Yani 27 çarpı 28'dir diyeceksin.
Evet.
Problem var mı? Haydi devam. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Yine gıcıklaştı sorular iyice. Payda eşitlemeye çalışanlar vardır aranızda. Neleri gördük biz? Kardeşim burada payda eşitlemeye çalışma. Dikkat et, 17'ler aynı, 16'lar hep aynı.
Zaten 33'e kadar
Ya işimiz çok. <laughs> Aynen.
yani.
Şimdi 17 17 bak. Bunları birleştirelim.
1 bölü 17 parantezini alsak.
1 bölü 17 parantez 17 paydasında, ortak paydasında üstlerini yazalım.
Hmm.
1 artı 3 artı 5 artı 7 artı artı 33 bölü 17.
17.
Değil mi? Artı Hacı abi 2, 4, 6 diye gelecek şu malda 16 değil mi? 2 artı 4 artı bu da 32'ye kadar yazdık.
2'den 32'ye kadar.
Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 32'ye kadar yazdıktan sonra bunlar ardışık tek sayılar oldu. Bunlar da ardışık çift sayılar oldu.
Ardışık çift sayılar.
Biz hemen şu üstün ve yani ikisinin de üstün toplamlarını bulalım. Nasıl bulacağız bunu? Ardışık tek sayıların son terimine ne diyordum ben?
2n eksi 1.
Çift sayılara da 2n diyorduk.
2n
Yani burada 2n eksi 1 33'e eşit. 2n eşittir 34. N eşittir 17'dir diyeceksin buradaki n. Değil mi? Şimdi burada da 2n 32'ye eşit. N eşittir 16'ya eşit.
10.
O da buranın n'i. Tamam mı? Buranın toplamı o zaman ne gelecek?
N kareydi.
17'nin karesi n kareden bölü 17.
17 çarpı 17.
Burası da 16 çarpı 17 gelecek.
17 16.
Bölü 16. Şunlar gitti. Bu 17 bunu götürdü. 17 17 daha 34'tür diyeceksin.
34.
Devam edelim.
N pozitif bir tam sayı olmak üzere 1'den n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamı A. 9'dan n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamı da B'dir. A artı B 270, n kaçtır? Bak abicim şöyle yapacaksın. 1'den n'ye kadar olan sayıların toplamına 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n, buna 9 demişiz.
A. A
A demişiz pardon. Ve de diyor ki 9'dan n'ye kadar olan sayıların toplamına da B demiş.
9'dan n'ye?
O zaman 9 artı 10 artı nokta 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 artı n, buna da B diyeceğim ben.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi A artı B 270 vermiş değil mi? Ben diyorum ki aşağıyı eksiyle çarpayım burada. Ve
Üstteki 9 10'dan ve n'e kadar olan ifade gider.
aynen öyle. Zaten bu 1, 2, 3'ten 9, 10 diye gidecek. 9 artı 10 artı 11 diye.
Hı hı.
Eksiyle çarpar taraf tarafa toplarsam ben bunu, ifade nasıl olacak? Şununla şu gidecek, bununla bu gidecek, bununla bu n'ler gidecek.
1'den 8'e kadar toplamı.
1 artı 2 artı nokta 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 8'e kadar eşittir A eksi B.
A eksi B.
1'den 8'e kadar olan sayıların toplamını da 8 çarpı 9 bölü 2 eşittir A eksi B diye buluyorum. Şununla şu giderse 4.
36.
A eksi B'yi kaç buldum? 36 buldum. Tamam mı?
A artı B'de 270.
A artı B'nin de 270 olduğunu biliyorum. O zaman A artı B'ye de 270 dersem taraf tarafa toplayalım bunları. Şunlar birbirlerini götürdüler. 2A eşittir 306. Değil mi?
Evet. A eşittir 158.
2A eşittir 306. A eşittir 153.
3 pardon. Evet.
Tamam? Sıkıntı yok. Güzel. A sayısı 153 bulduk. Yalnız bu şu demek. Birden, şöyle farklı kalemle yazayım. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı 153'müş.
N'e kadar olan toplamı
A'yı bulduk çünkü değil mi? Birden n'e kadar olan sayıların toplamı da n çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 153.
n çarpı
Buradan da n çarpı n artı 1 eşittir 306'dır. İki tane ardışık sayının çarpımı ne olması lazım? 306.
306.
Kaça kaç olabilir bunlar?
17'ye 18.
17, 18 sağlar mı? N'e 17 desek 17, 18, 180. Evet sağlar. 17'ye 18 yani n 17.
Evet.
Burası n artı 1 olduğu için 18 olacak burası.
N artı
N eşittir 17'dir diyeceğiz. Daha önce de söyledik hocam biz bunları bulamıyoruz. Bulamıyorsan hemen asallarını ayır.
Asallarını ayırın.
Yani getir şurada 306 bölü 2 diye böldüğün zaman 17'ye 18'i sen de bulabilirsin. Diyor ki ifadesindeki her terimin ikinci çarpanı 4 arttırılırsa A sayısı kaç artar?
Hmm.
Şimdi bu sorunun aslı
Ardışığın kabus soruları gibi geliyor bana.
aynen. Bir de genelde sorulur yani soru çözümlerinde. Şimdi her terimin ikinci çarpanı 4 arttırılırsa diyor ya, bunun iki tane çözüm yöntemi var. Önce birincisini anlatayım.
Klasik çözüm yöntemi. Yani mesela bunun yeni durumunu A üstü diyeyim.
Hı hı.
Her bir terimin ikinci çarpanı 4 arttırılacak. İkinci çarpanları 4 arttır.
Evet.
Yani 1 çarpı 6 artı 2 çarpı 7 artı 3 çarpı 8 artı nokta nokta 19 çarpı 24.
1 çarpı 6, 24,
Şimdi buradan da A sayısının kendisi de 1 çarpı 2 artı 2 çarpı 3 diye gidiyor. Bu da 19 çarpı 20'ye kadar gidiyor. Anlaştık değil mi? Şimdi diyor ki A sayısı kaç artar diyor. Öyle çıkartalım bunu buradan. 6'dan 2 çıkarsa 4. Şurası 14. Şurası 6.
8.
14'ten 6 çıkarsa 8. Şurası 24. Burası 12. 4, 8, 12 diye gider buraya kadar.
Evet.
Sonra ıvır zıvır. Buradan bir çözebilirsin. İkinci bir yol, ben sadece bu yolu kullanıyorum. O da şu. Bak çakallığı şu. Her bir terimin kaçıncı çarpanı?
İkinci çarpı
İkinci çarpanı diyor ya, ikinci çarpanları sil. Tamam mı? Geriye kalan birinci çarpanları aynen yaz. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 19.
10,
Kaç arttırılırsa?
4.
4 arttırılırsa. Bunu getir 4 ile çarp.
Hmm.
Anlaştık değil mi? Yani direkt ben kaç arttığını gösterir bize.
Evet.
Yani bu da 4 çarpı 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı 19 çarpı 20 bölü 2 diyeceksin.
19.
Şununla şu gitti. 10. 4 çarpı 190 gelecek.
Evet.
Anlaştık değil mi? Bu da 760 mı yapıyor?
760.
Şöyle. Problem yok. Devam edelim. Sayısındaki terimlerden her birinin birinci çarpanı 1 arttırılıp ikinci çarpanı 2 azaltılırsa A sayısı nasıl değişir diyor. Burada da arkadaşlar biraz önce yaptığımız hani çarpan silme var ya, onunla yapabilirsin. Bir artışını bulursun, bir de azalışını bulursun aynı ortak şekilde.
Hı hı.
Bunu da ilk yöntemle çözelim. Bir de oradan <clears throat> soru yapmış olalım. Her birinin birinci çarpanı 1 arttırılacak. Yani şu 8'leri 1 arttıracağım. İkinci çarpanı 2 azaltılacak. Şöyle yapabilir miyim ben buraya?
9 çarpı 9 mu oluyor o zaman?
Yani aynen öyle, şöyle yapalım mesela. A sayısını yazayım. 8 çarpı 11 artı 9 çarpı 12 artı 10 çarpı 13 diye gidiyor. Artı 30 çarpı 33. Tamam mı? Şimdi burada birinci çarpanını 1 arttırırsan A üssü diyorum buna da. 9. İkinci çarpanı 2 azaltılırsa 9.
Evet.
Bak birinci çarpanını 1 arttırırsan 10. İkinci çarpanı 2 azaltırsan 10. Burasını bir arttır 11 çarpı 11. Artı nokta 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 31 çarpı 31. Yani 9'un karesi 10'un karesi 11'in karesi diye gidiyor.
9'un karesinden 31'in karesine kadar.
Bak abi bunu çıkartalım. Yukarısı 88. Yeni sayı daha küçük bir sayı.
81,
81 çıkartırsam 8. Artı. Sıkıntı yok değil mi burası?
7. 88, 81, 7.
81. Ha pardon 7. Şöyle.
Hı hı.
Tamam mı? Yeni sayı daha küçük. Buna dikkat edin. Burada şuranın çarpımı ne?
100,
100. Buranın çarpımı ne?
108,
108. Çıkartırsam 8. Anladık değil mi? Bak şurası 130. Şurası 121. Çıkartırsam 9.
7, 8, 9, 9, 2, 9.
Ardışık şekilde gidiyor. Şurası 990. Değil mi? Şurası 990. Şurası da 961. 31'in karesi.
Evet.
Tamam mı? Bundan bunu çıkartırsak kaç gelecek? 29 mu gelecek?
Hı hı.
29 gelecek. A sayısı 7'den 29'a kadar toplam olduğu, yani toplam <laughs> konuşabilsem.
7'den 29'a kadar olan ardışık sayıların toplamı.
Bu toplam kadar A sayısı azalmıştır.
Evet.
Tamam mı? Buradan da 7 artı 8 artı 9 artı nokta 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 29'a kadar gidiyor.
Evet.
Bunun toplamı da 29 çarpı 30 bölü 2 eksi 1'den 6'ya kadar olan kısmı yok, varmış gibi kabul ettik.
Eksi
6 çarpı 7 bölü 2 gelecek.
6 çarpı.
Şurası 15, şurası da 3 geldi. 29 çarpı 15 eksi 21 artık bu da ne çıkarsa. Anlaştık değil mi? Devam edelim.
Anlaştık.
Konuşabilsem. Güzel anlatıyorum da. A eşittir 3 çarpı 5 falan filan. B sayısı A sayısının kaç katıdır bu defa? Şimdi bak A sayısı 3 çarpı 5, 4 çarpı 6, 5 çarpı 7 diye gidiyor. Dikkat et. 6 3'ün 2 katı, 15 5'in 3 katı. Değil mi? Yani ben şurayı 2 çarpı 3, şurayı 3 çarpı 5 yazabilirim.
Hı hı.
Şurayı 2 çarpı 4, şurayı da 3 çarpı 6 yazabilirim.
3 çarpı 6.
Yani kısacası ben şu B ifadesini 6 parantezine almış olsam, şurayı 6 parantezine almış olsam, buradaki 6'yı götürmeye çalışma. Mesela 2'yi buradan al, 3'ü buradan al.
Evet.
Yani nasıl olur? 3 çarpı 5 artı 2'yi buradan al, 3'ü buradan al, 4 çarpı 6.
3 çarpı 5 olur. Üstü vermiş olur.
Yani yukarının aynısı gelmeye başlar.
Evet.
Artı nokta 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 21 çarpı 23 olur. Demek ki B sayısı A sayısının 6 katıdır.
Wow.
Anlaştık değil mi?
Bu kadar basit olduğunu düşünmezdim.
Yani görünüşte zor görünüyor. Tamam, diğer videoda görüşürüz.